Herkese merhaba arkadaşlar, bir video daha hoş geldiniz. Bugün 3000 dolarlık trio turnuvanın elemelerinde 7. olduk. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi. Video geçmeden önce arkadaşlar, LeBron James hala mağazada alırken erm00n kodunu kullanıp bana Instagram'dan atan birkaç kişiyi takip edeceğim. Instagram erm00nfn. Beni sosyal medyalardan da takip etmeyi unutmayın. Ayrıca TikTok'a post atmaya tekrardan başladım. Onu da ekranda görüyorsunuz. Instagram'da Reels atıyorum. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim, cansınız. Şimdi isterseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Bence aynen.
Yeter ya.
Angle'ım yok ya. Ya.
Bas bence.
Birazcık bekleyeceğim. Ay, gelin buradan basmam lazım.
Bu adamın yok. Bu adamın hiçbir şey yok. Bu adamın arkadan bas, arkadan bas.
Okey, buradan basıyorum, gelin.
Crack, crack, crack.
High oh, kırmızı aldım, kırmızı aldım.
Sadece 36 vurdum.
Attım pet, gelin. Aşağı dive edeceğim.
Adama
Bunlar da pad'i basacak. Biz laser yiyebiliriz.
Okey, şuraya şuraya şuraya, en ileri en ileri gittim. Burası dead side şu anda.
Adama sadece 36 vurdum ve cracklendi. Siz damage atmadıysanız adamların heal'ı yok.
Ben attım.
İyi o zaman.
Ben
Geldiler, yakına geldiler. O shield.
Box box. Aç.
Değil değil.
Duyamadım.
Ah, duvarında.
Duvar benim, duvar benim. Aa.
Triple spray yapabiliriz, buradan gelebilirsiniz aslında. Gelin go.
Tamam, hadi hadi hadi.
Ay, o değilmiş.
Hayır hayır hayır, lobda lobda. Gel gel.
Chill out.
Oynayalım, endgame oynayalım.
Yep, 29 kişi.
Gelin. Bence bu box'a kalmayın.
Yani siz beni yalnız box'ta bırakın da ben high snipe deneyeceğim hep.
Bence biz de Hayamanki atalım. Ne diyorsunuz?
350'de 350'de right hand peek'le bakıyor.
Hı. Sen high sniper atabilirim. Zombies de nice.
Bura bura bura, free free free. Şura. Ben laser attım. Çok free'di.
Oo, ondaki.
Ben high'a bakıyorum sadece.
Trabzon gel. Açıyorum buradan. Kaldı ya. Ped atalım.
Okey. Birazcık bekleyip kill alabiliriz şu an.
High'a bak, high'a bak. Aa, peekliyor.
Evet, high'a bakıyorum ben. High pad attı.
Peekliyor adam.
Pad. Rocket Glider, Rocket Glider'ı. 33 shield, 33 white.
33 crack white.
Nice.
Dead dead dead.
Gelin, pad atıyorum.
Ped atıyorum gel, ped attım, ped attım, ped attım.
Aynen attın. Go. Go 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 go.
Hay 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 deniyorum, hay deniyorum gel.
Hay şu anda deme, şu anda deme. Şu an çok risk.
Ha, denedim bile.
Okey.
Konladım, haydayım.
High'dayım. Okey. Çok mat harcama.
Tam hadi saldılar.
Tamam bunlar gerizekalı değil en azından.
Okey. Çok over build atmayın. Ben harici build atmayın.
Ben Trabzon hay, Trabzon ultide kal, Trabzon ulti, Trabzon ulti.
Over build atmayın. Materyalimiz bitmesin. Ultimate'de kalmanı, hayır, ultimate'de kalma, bize gel. Ultimate'de kalma, bize gel. Ultimate'ini kır, bize gel. Girmesinler oraya. Second high, second high.
O second beraberiz para.
Dibimizde.
Tarıyor.
Erm00n haya çık. Erm00n.
Bunlar inecek, bunlar inecek. Pet. Oh, inmedi.
Lo burada burada. 49
Darlıyorum, full darlıyorum. Erm00n sana mat atarım ben.
Ona bakıyorum.
Sen tapla, ben mat atacağım.
Ya, hard mat lazım.
Size met satıp biraz kilo oynayayım mı?
Hard mat, hard mat. Oyna evet.
Al al, atıyorum. Hepsini attım ya. Bütün matlarımı attım.
Bütün metsimi attım.
Stuni sen de kilo oyna.
Tam sen oyna. Ben de mi oyun? Adam iPad attı.
Pet.
iPad, iPad, iPad. High'a bak.
49 crack. O bir can dead.
High pad, high pad, high pad.
Nice.
İnecek, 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 inecek. Box.
Kon.
Kon.
Bir daha konladım.
40, 40 vurdum. Siren skin'i çok low can. Çaken'in lazım.
Çocuğa bak, çocuğa bak.
Çaken'in basın. Çaken'in basın bana.
Çocuğun altını kır.
Okey, Çaken'in basın bana.
Atacağım gel.
Bas.
Atacağım, atacağım.
Bana mets attım. Çok az metsim var. Çok az metsim var.
Bize gel.
6 build'im var. 6 yanınızdayım.
Al.
6 build'im var.
Attım. Full speed attım. Stuni sen götürsene.
Chuck size vereyim.
Stuni sen götür.
Alın alın alın.
Stuni sen götür.
Second taramamız lazım.
Full.
Tamam sen götür Stuni.
36 crack bir can.
Bir can.
Ben Trabzon'la kile iniyorum.
Tamam. Zombek, zombek gibi. Bakayım. Zombek evet. Tartlıyorum.
Ben second high'ı arıyorum. 40 white.
Şey crack.
Crack, crack dead.
36.
Nice dead. Ben kilo oynuyorum full.
Mini basıyor bak.
Ben de.
36 white, 36 white mini basıyor. High'a çıkıyor bak, high'a
90.
Dead.
çıkıyor. Nice. Trabzon üstünde Trabzon.
Full box sandım.
Pet.
Ben iyiyim, ben full tarıyorum. Siz kill alın. Sizin oynadığınız adamları tarayacağım.
Okay.
Bunu tara, bunu tara.
Tarıyorum.
Tamam git, low gitti.
Trabzon sonunda geniş çaklarının bana basman lazım, tamam mı?
Knock.
Hile kalırsa. 36 Division dead.
Nice.
Ben tarıyorum, full tarıyorum.
Hayır çıkmaya deniyor bu biraz.
116. Bir can.
50-50 girmeyin çok. Tarıyorum.
100. Dead.
36 crack crack erm00n crack, erm00n crack o. Erm00n crack oyna.
Nice. Dead.
Nice. Damage atamadım.
Dead.
Nice.
Son adam, son adam, son adam.
Dead.
Evet.
Nice.
Oo.
Best shotgun aim by the way.
Bekle, doldukça atarım.
Benim 150 taşım kal. Triple spray aşağı düşürdüm.
Evet, burası gel gel gel. Gel. 1 2 3.
Aynen go. Düşük düşük.
Nasıl düşmüyorlar?
Düşmedi.
Zero ping.
Sıfır ping.
Gel gel gel.
Benim burası olabilir.
Gel gel.
Yok zannetmiyorum. Agresif denemeyelim şu an. Veya çok laglı.
Tamam. Reboot attı.
Reboot? Hı? What the fuck?
Bekleyeyim. Bekle bir.
Deneyebiliriz aslında da.
Odundan ha, şey evet ve bana lazım değil.
ARM'miz iyi mi?
Adamlar şeyde bir metal zemin ve odun üstümüz. Gel bir kere deneyelim.
Evet gel.
Son kez, son kez. Bek aç şunu tara.
1.
Onlar biraz tutuyor.
Emun gel.
Okey.
Gel buraya.
Düşüyor düşüyor galiba.
Düştü mü?
Hayır hayır hayır.
Burada yakın.
Tamam chill.
Yakın şey.
Siz bir saniye, bir taraf daha atmam lazım.
Ne lake'den gitme sana.
Bir taraf daha atmam lazım.
Okey.
Ben 5, 1,5 5'im.
4.5 2 3.5'um.
3.5 3.5 5 3.5'um.
Güzel pad atacağız bu ona. Sizde pad yok değil mi?
Yok.
Yok.
Bir saniye. Çık ya. Aslında solumuzun free pad olduğunu ve atacağını biliyoruz. Onu bekleyebiliriz ama biraz riskli olur.
Bir gelsene. Gel bir.
Bunları dene.
Agresif oynamayın. Hayır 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 beyler, 30 saniye var.
Launchpad attı bu. Bu launchpad attı. Bunun çok free bak Erman, bak Erman.
Evet, gelin gelin gelin. Box şu, box şu, yanlışlıkla box şu. Knock.
Evet.
Finish al. Aldık, nice. Bu pad'i kullansınlar. Bana çak yerine basabilir misin?
Basıyorum.
Pad'i kullansınlar, boş ver.
Yok başka, başka yok.
Gel, okey.
Reloadlayınca atarım.
Gelin burada.
Burada.
Kullandım. Sağ sollu sollu gideceğim. Şu birin üstüne. Metalle kurulacağım.
Ding yedim. Ölüyorum, bana fokuslandılar. Geldim Trabzon.
Base yaptım.
Beni düşürdü, beni düşürdü Trabzon. Ben öldüm, ben öldüm.
Üstüne aldım, üstüne aldım, üstüne.
Trabzon bana gel. Trabzon bana gelebilir misin? Tamam, ikimiz oynayalım. Gel bana. Dikkat et. Boksuna düşürmesinler. Matın kaç? 5 5 3'üm ben. Bir pedimiz var hala.
5, 5, 1,5, 5.
5 1.5 5 değil mi?
Evet.
Tamam.
Ben bir şey diyeceğim. Haydi biraz alt.
Nice. Pedim var, haberin olsun.
Haydi altını kırıyorlar.
Tamam, biz bir şey yapmayalım şu an. Ya, riskli.
Yoksa haydi crack. Hayır bir can. Çok vurdum hepsine.
Nice. Sende Chuck Cannon yok değil mi?
Yok.
Peki yedek shield'ların ne?
6 milyon 2 bin
Tamam.
27.
Nice, pad atacağız buna.
Yine altını kıracaklar ayın.
Kırıyorlar. Kendilerine bağlı olduğunda salakların haberi yok. Gel biz pad alalım. Dur, o hain altın kıranlar. Kırma deneyenleri.
Crack biri. Burada burada burada. Bir yat.
110. Nice. Gel pad atıyorum.
Pet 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 pet.
Attım. Direkt dive'lıyorum. Zone aşağı gidiyor. Köprü altından gel. Köprü altından ama çok dive'lama. Köprü altından gel, ilerleyeceğiz. Sağla en altta iniyorum. Bir kat high'a çıkıyorum.
Geldim.
Nice. Altın taranıyor, altın taranıyor, altın taranıyor. Trabzon basma zamanı değil.
Tutuyorum.
Tut.
Tamam tutuyorum.
Tarpladım, yukarı çıkıyorum.
Tam bir geçiyorum şu an.
Okey, içebilirsin şu anda.
Peki.
Tamam.
Bekle. 90. Arkaya kap.
Hard metlerim 1.5 5.
Bölsen hard speed. Altın alındı.
Buraya alacaklar.
Bir saniye. Sıkışık bir durumdayız.
Ben
Gel gitmemiz lazım. Etleyip gelmen lazım. Arkamı kapa, tamam mı? Arkamı mutlaka kapa.
adamlar box.
Boksuma boksuma boksladım boksladım. Boksuma. Knock.
100 100.
Finish al. Sen devam et, devam et, devam et. Geliyorum. Hard cap.
Gidiyorum gidiyorum.
Devam et. Take over alıyorum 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 alıyorum.
Gel gel gel.
Arkayı kapa.
Tamam.
Dikkat et, metal duvar benim değil oradaki. Üste çıkıyorum bir tak.
Hayır çık.
Bir kat daha high'a çıktım.
Benim 300 odunum var sadece.
Nice. Full tarp atıyorum.
Ben arkayı çok iyi kapattım.
Arkamı kapa.
300, 300 atmet.
Çok iyi kapattım. Low alıyorlar.
Atmet'in yok Erm00n.
Tır yapıyor. Tır blokluyor. Burada. Bir tane boxlamış olabilir. 121.
Bir yak yak yak.
Aldım. Loot'unu alıyorum.
Alırsın matını. Spas al, spas al.
Aldım. Hardmat çıkmadı.
Odunu aldım.
Zone. Zone back. Buradan back. Buradan devam edelim. Gel.
Üstünü kapa, üstünü kapa, üstünü kapa.
Reklam alalım.
Buraya
Üstüne çık.
Gel buradan çıkabiliriz belki. Beni boxlayabilirsin.
Vesaire çok
Sen devam etmen lazım. Devam et.
Al lova indik.
ediyorum.
Big basıyorum. Low değil. Zone high'a çıkıyor. High'a çıkın. High'a çık. Trabzon. Benim hardmat'im yok.
Yapacağım onu.
Odundan devam etmen lazım.
Böyle gittim.
Senleyim.
Arkadan geliyorlar. Arka arka arka.
Daha çıkmamız lazım. Arkayı kapatıp full çıkmamız lazım. Ha, odunun kaç?
Kapatıyorum.
Zone'dan yiyorum.
120.
Zone öleceğim. White seal'im var mı bana?
Yok yok. Sadece 120 odunum var. Refresh refresh.
O bir saniye.
Deneme, deneme, deneme.
Big basmam lazım.
Vur tarpatın.
Beni riske atma, big basmam lazım.
Onu da alırsınız. Erm00n, Trabzon'a gitmen lazım.
Öldüm öldüm öldüm. Beni izleyebilirsin belki. Beni izlersin.
Chill chill.
Akın al, o senin akın değil.
Hayır ezemem.
Çakken var boksumuza. Ve Mets.
Evet biliyorum. Chill.
Mets'i al, Mets'i al. Buraya buraya buraya.
Arkan, arkan, arkan. Bir tane daha var şapkanın.
Ben aldım.
Ya boş ver loot'u.
Eski boksumuzdayım.
Launchpad atacaksın, tamam mı?
Matım çok grieflendi benim. Ped atacağım evet.
Launchpad atacaksın.
Chuck Cannon.
Yok yok, bende yok.
Bende var, bende var. Ben 4.5 2.5 5'im.
Tamam. Metal speed hemen, metal speed Trabzon sen. Okey. Atıyorum burada.
3 1.5 3 3.5'um.
Okey. Bunu atıyorum. Attım early. Direkt early attım. Sadece box, tamam mı? Aramızdaki duvarları kapatın. Her zaman. Overbuild atmayın.
Gel boksörüm Trabzon gel.
Hardmat'ten tartacağım.
Gel. Kara.
Sağ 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 sağ. Arkayı kapa.
Kapıyorum, en arkadayım. Sen git, sen git. Ben en arkada duracağım.
Odundan gideceğim. Beni takip edin. Şu anda odundan gidiyorum. Beni takip edin.
Tamam.
Tamam, şu anda Hardmat'e geçeceğim. Hardmat'iniz kaç?
2,5 2,5.
2,5 3,5. Şunu düşürürüz aslında.
Gelin gelin gelin.
Trabzon geri çık. Trabzon geri.
Hardmat atmanız lazım. Şu an sadece 80 odunum var benim.
Atıyorum. Böldüm böldüm böldüm.
Aldım. Güzel. Şu anda arkadan refresher'a bakın.
Aa
Okey.
Gelin gelin gelin.
refresh gel gel, kill var kill var. Box'umda.
Tamam, al.
Öldürdüm.
Al.
Free free. Pep kill keplendim. Şey metalim kep.
Aldım aldım.
Güzel, sen tarplayacaksın next zone'u. Flopper'ı alabilirim ben.
Al.
Al, ben aldım. Tamam, al al al.
Okey, sen al, sen al, sen al, sen al. Sen de dursun, sen de dursun. Zombileri St00ny, merdiven tarp da atabilirsin.
Okey atıyorum gel.
Arkadayım ben Trabzon. St00ny sen tarplayacaksın.
Arkamı kapattın.
Ben arkayı kapatıyorum. Trabzon riske mi? Hayır hayır Trabzon. Trabzon box yiyeceğiz bak. Şu anda çok ayrı oynamayalım. St00ny ile bile. Şu an refresh'e gitme. Refresh'e gitme. Hardmat atacağım. Ya tarplamaya devam ediyorum ben.
Buga tarp atıyorum. Buga tarp atacağım.
Okey.
Peki düşürürüm gel. Neyse tam sal sal sal. Tarp at, ben atarım sana 210. 210 art metim var.
Adam düşüreceğim benden. Benden adam düşür.
Buradan hayır.
Ya geldim geldim sen neyim?
Okey.
100.
Dead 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 aldım nakı.
Beyler Below'a inmem lazım.
Go go go. 400.
Below'a iniyorum. Below'a iniyorum.
Tamam in in in.
Below'a iniyorum. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin.
Arkandayız arkandayız. Oynama oynama oynama.
Hardmat'im matım sıfır, matım sıfır. Yardım lazım.
Atıyorum atıyorum gel attım attım.
Yiyorum haydi.
Okey.
Hepsini böldüm.
Gascan patladı. Tarplayabilir misin?
Yanacağız.
Ben tarplıyorum biraz. Sadece odun var.
Atla ben attım sana matı.
Yanıyoruz yanıyoruz. Onu yapma.
Box yedim.
Onu 100 100.
Üste indim.
Atla.
Hardmat'im bitiyor. Hardmat'im bitiyor. Hay shield crack yedi.
Dead öldüm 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 dead.
Hay 35 var. Hay 35 daha var.
Haya çıkın haya çıkın. Nak aldım ben.
Dead dead.
Okey.
Nice. Kill cap'ini.
Trabzon matım yok, matım yok, matım yok, matım yok, matım yok. Trabzon matım yok. Alıyorum.
Bende 250 var. Al.
İlerle. Geliyorum.
Low'dan gidin low'dan. Free low.
Benim de yok. Benim yok. Metim yok. 100. Dead.
Nice. Çakke'nin altı flop'un var. Oynarsın.
Oynarsın. Flopper'ı oyna.
Trabzon.
Flopper'ını oyna. Flopper'ını oyna. Top 2 al. Top 2 alman lazım.
Zombek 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 Trabzon. Zombek.
Sadece top 2 al Trabzon. Kill'i boş ver. Ölecek solo o. Top 2. Box up. Kendine box up. Kendine box up. Hayır hayır. Kendine box up. Kendine box up. Hardmat'ten box up. Ölecek o. Nice. Çok iyi.
Nice. Let's go.
Alırsın.
14 kill var. 14 kill.
Çok iyi.
Nice.
Çok iyisin. Aa, adamın 200 canmış tam.
Nice nice.